Şu anda ekonomik kriz var. Ayrıca da benim D N A'mda çalışmak yok. Kodum bozuk.
Hayvan herifin tekisin ya. Hangi mandıradan aldık seni bilmiyorum ki.
Mallahlık. Kafana pırat. Lan bu pizza yarım lan. Zaten sana tamını getirdi. Promosyonunu ben yedim diyorum. Ne senin derdin ya? Nedir senin derdin? Buraya odaklan. Ne bu? Hadi hakkın helal olsun. Helal olsun. Hadi hakkın helal olsun. Ana felsefe at gibi olacağız. Devrim, sinerji, devrim. Ay! Konuşma lan. Devam et. Ya bu internette çok böyle karı kız dolanıyor diyorlar. O doğru mu ya? Senin kaporta biraz çürük arkadaş. Perte çıkmış. He, ruh güzelliğin iyidir. Orayı bilemem. Gel gelelim, ruhlar aleminde de yaşamıyoruz. O yüzden dış güzelliğine de biraz önem veririm yani ben kadında. Ya ne güzel yine eğilirken burada nereden çıktı şimdi ya?
Hemen bulacaksın. Benden çok bağırma. Hemen bulacaksın. Benden çok bağırma.
Evcil hayvan aranıyor. Benden olur mu lan? Hayvanım ama evcil değilim. Hayvan. Tren gibi göreceğim. Ekspres kasa burası. Anadolu Ekspresi gibi göreceğim hepinizi. Bu çift çift diyecek, bu böyle yapacak. Ekspresi göreceğim ben. Sana... Sana kabaran bir şey var. Ya benim Japoncam da çok iyi ha.
Nihongo hanaseru tte.
Aramako mu buramako? Pardon.
Ne arzu etmiştiniz?
Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Bizde oralet yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? Yani burada böyle yapacağız. Öne efendim böyle öne domalacağız falan hiç gerek yok. Uçak düştü mü herkes birbirine sarılsın zaten yüzde doksan gebereceğiz yani. Git kendine başka masa bul. Git kendine başka masa bul.
Hangi boy olsun? Tall Grande Venti.
Tolgrin bitti.
Onların üçü de ayrı boy.
Tolgrin bitti, bitti gitti hadi la.
İsim?
Hayırdır G B T ben bakacağım. Çekilsene arkadaşım kenara.
Ya babanın tarlası mı burası be?
Senin kafanı levyeyle kırarım ha. Levyeyle kırarım kafanı. Sana mor çok yakışmış. Bunun altında kalamam. Kadın nazlanır. İlk adım erkektir. Güzel Türkiye'mizin İstanbul'un da bu kadar fazla kodaman olduğunu görmek, ensesi kalın olduğunu görmek beni şaşırttı. Hepiniz ip gibi dizilmişsiniz. Efendi olun, adam olun lan.
Peki ne kadar ücret istiyorsun?
iki yüz Y T L artı Sodexo artı Akbil. Ama full full Akbil. Metrobüse falan bineceğim.
Recep İvedik iki, on üç Şubat'ta sinemalarda.
Şu bir Swiss knife getirseydin şöyle dilimleseydik ince.
Oğlum Swiss knife ne lan böyle? Sosyetik adetler, alacaksın domates, böyle koyacaksın işte domates, böyle yenir al.